Evet fakir, bugün savaş günü. Bugün savaş günü. O büyücülerle birlikte savaşacağız. O arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün büyücüyle savaşmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Şöyle dılılılı dılılılı. Aha, telefon çalıyor. O mu? Evet o. Açalım bakalım. Ne istiyorsun lan benden? Senin sevgilini ve iki oğlunu da öldürmek istiyorum. Hatta Kerem'in bütün güçlerini alıp bütün güçler bende olacak. Çok güçlü olacağım. Hı hı. Kerem benim sevgilime ve oğluma asla ama asla hiçbir şey yapamazsın. Anladın mı? Anladım. He he anladım. Hadi yürü. Kapat lan telefonu. Arkadaşlar. Aha. Bu ne lan? Burası büyücünün kesin. Arkadaşlar Allah. Burada kesin nöbet tutuyorlar. Buraya giremezsin. Buraya girmek için bizi öldürmeniz gerekiyor. He he öldürmeniz gerekiyor. Dur lan dur. Sizi büyücüyü yenelim de sonra. Evet arkadaşlar. Evet. Bana bakın ordularım. Ben büyücü. Şevketleri gideceğiz, öldüreceğiz. Hatta oğlusunu da öldüreceğiz. Babaannesini, annesini, sevgilisi, hangisi varsa öldüreceğiz. Amo! Susun! Gidiyoruz. Yürüyün. Şevketleri öldürmeye gidiyoruz. Haydi ordularım. <gasps> Olamaz. Büyücüyle orduları gelmiş. Olamaz. Allah bismillahirrahmanirrahim. Korktum. Dilililit, dilililit. Ne istiyorsun lan benden? O kuledeki kötü köylüleri unutma. Köylüleri yollayacağız buraya. Hepsini öldürecekler. Hadi lan, köylüleri oraya yollayamazsınız. Orası onlar için çok tehlikeli. Tehlikeli değil, çok eğlenceli. Kapat lan telefonu. Ana arkadaşlar suratıma kapat diye telefonu. Ulan senin ben var ya yapacağımı biliyorum, bekle. Yapacağımı biliyorum. Evet geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok güzel. Abi ne oldu? Orada bakın. Orada ne var biliyor musunuz? Büyücü diye bir kişi var. Onu sizden öldürmenizi istiyorum. Tamam. Sadece sıkıntı yok. Diğerlerini de öldüreceğiz. Değil mi fakir abi? Evet evet. Diğerlerini de biz öldürürüz birader. Evet arkadaşlar. Kendimi korumak için böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar.
Dılılılıt, dılılılıt. Aha, kim arıyor beni? Aha, bir numara arıyor. Dılılılıt, dılılılıt. Heh, efendim ne oldu? Siz köylüleri öldüreceğim. Ana, bize yardım edin. Tamam köylüler, size yardıma geliyorum. Allah! Arkadaşlar köylüleri öldürecekler. Buraya nasıl geleceğim ben? Nasıl geleceğim oraya? Arkadaşlar olamaz. Bana saldıracak kesin. Olamaz. Hayır, hayır. Olamaz, hayır. Bunlar hayatta hemen imkansız olacak. Olamaz. Pist, bana bakın lan. Bana bakın. Olamaz, bakmıyorlar. Neyse. Gelin lan buraya. Dılılılıt, dılılılıt. Aha, Kerem arıyor. Kerem arıyor. Efendim Kerem. Babacığım ben çok korkuyorum bu büyücüden. Ne olursun bize yardım edin. Bizi öldürecek bu büyücü. Tamam oğlum. Sen buraya gel bir dakika, hemen geliyorum. Tamam, 2 dakika oradayım. Tamam oğlum. Herkes burada mı? Burada. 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 Tamam, çok güzel. Tamam. Sen fakir. Sen Kerem'imi diğerlerini koru, tamam mı? Bu onlar için tehlikeli olabilir. Baba benim için tehlikeli olamaz. Doğru söylüyorsun oğlum. Sen git onu yenmelisin. Hayır, o çok güçlü, hayatta yenemem. Tamam oğlum, yenme sen, yenme. Şimdi bir tanesini vuracağım. Aha. Fakir sen diğerlerini koru, diğerlerini koru. Fakir diğerlerini koru, diğerlerini koru. Diğerlerini vurmak üzereyim. Ya. Hadi bakalım. Arkalarından şöyle gidelim bakalım. Şöyle gidelim. Çakma örümcek adam. Neredesin? Olamaz. Kerem'den bahsediyor. Evet arkadaşlar. Şöyle atla şuradan. Tamamdır. Hoppa. Cık diye ses duymadan atlamam lazım. Tamam. Diğerini vurmak üzereyim. Pişt, bana bak lan büyücü. Ha? Sen nereden çıktın? Seni yeneceğim. Ne oldu? Öldüremedim mi? Olamaz. Seni geçmişte yenmiştim. Şimdi bugün de yeneceğim. Geçmişte çok güçsüzdüm. Ama artık çok güçlüyüm. Fakir ve diğerleri orada görüyorum. Şimdi Kerem'i öldüreceğim. Hı? Hayır, ne oluyor? Kerem, hayır Kerem, iyi misin? Aa!
Aa, olamaz. Hayır Kerem. Hayır. Kerem'in sesiydi bu. Arkadaşlar. <gasps> Kerem. Saldırın şunlara ordularım. Tamam saldırıyoruz. Teyze sen git kendini koru tamam mı? Tamam oğlum tamam bir taneciğim. Saldırın çabuk ordulara. Hayır, hayır. Olamaz, saldırmaya başladılar. Siz de saldırın. Aa, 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 aa. Teyze beni koru teyze. Aa, her tarafımı vurdular. Ah, öldüreceğim sizi. Öldüreceğim. Çıkın lan karşıma. Olamaz. Bir tanesi suda. Siz saldırmaya devam edin. Saldırıyoruz patronum, saldırıyoruz. Aa, aa. Arkadaşlar ben şuna saldırmaya başlayayım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tutabilirsem. Evet. İşte bu. Diğeri vuruldu. Evet arkadaşlar. Diğeri vuruldu. Ordularım saldırın. Teyzeciğim bırak da onları ben halledeyim. Yok teyze. Yok teyze sen geride dur. Vay. Fakir sen Kerem'i yine koru tamam mı? Vay.
Geliyorum büyücü. Gelin buraya.
Vay. Vay. İşte bu. Onu öldürmeye başardım. İşte bu. Tamam teyzeciğim. Korkmana gerek yok. Ana katla.
Hiçbir yere kaçamayacaksın. Gel buraya.
İşte bu. Diğerini de öldürdüm. Haydi bakalım. İşte bu. Ordular kazandı. Yani sniper oyuncu orduları kazandı. Yaşasın, yaşasın be. Üstüne atlayabilir miyim? Beni tutsana. Tamam tutarım. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Güm. Tamam. Teşekkür ederim. Sen olmasaydın vallahi ölmüştüm direkt. Rica ederim. Ne demek ya? Ah, boynumu kırdım bu arada. Tamam geçer geçer. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz kazandık. Hazır biz kazandığımıza göre videomuzda yavaştan sonuna geliyoruz. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, bütün ordularım abone olun diyor. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.